Evet arkadaşlar, bugün yine sizle beraberiz. Bugün şey YouTube'dan nasıl video indirmeyi göstereceğim. İlk olarak internete giriyoruz. İndirme falan yok. Hep internetten yapacağız bu videoyu. Buraya video indir yazıyoruz. Yazdığınızda ilk çıkanı tıklıyoruz, YouTube indir falan diye. Buraya istediğiniz videonun ismini yazıyorsunuz. Ne diyelim? Mustafa Ceceli diyelim. Mustafa Ceceli yazalım. Yok, şarkının ismi lazım. Yani Maskeli Beşler yazalım. O da yok. Yani ne ne arayalım? Bu arkadaşlar bir geri gelelim. Buna mı girdik bakalım. Da video indirme. Bu arkadaşlar, o değildi bu. Orada kısaydı. Aynen Mustafa Ceceli. Mustafa Ceceli yazalım. Enter diyelim arkadaşlar. Dediğinizde Mustafa Ceceli'nin şarkıları çıkıyor arkadaşlar. Benim indireceğim şarkı Emrin Onur arkadaşlar. O videoyu üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada doğru mu değil mi diye şu kırmızı bölgeye tıklıyoruz arkadaşlar. Şura. Şura kırmızı bölgeye tıkladığımızda şu geliyor arkadaşlar. Burada bakıyoruz arkadaşlar, yirmi sekiz. Ben M P dört indiriyorum. Yani videolu diyoruz arkadaşlar. Hemen iniyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu, bu, bu böyle arkadaşlar. Bu böyle arkadaşlar, insin. Yani ben burada videoyu keseyim arkadaşlar. Bu bu kadar arkadaşlar. Yani orada indiğimi açarsınız, dinlersiniz, yani açmayı da bilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Video çok kısa oldu ama inşallah işinize yaramıştır. Bir dahaki videoları bekleyin arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Paylaş, paylaşırsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz.